Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok böyle lezzetli fırında bir tavuk tarifimiz var. Burada 1,5 kiloluk tavuğum var. Şöyle ortadan ikiye böldüm. Güzelce yıkadım. Burada da sebzelerimiz var. Bunları da koydukça sizlerle paylaşacağım. İlk önce şöyle ben poşetimi aldım. Her tarafı unladım. Böyle bir kaşık kadar un koyduk. Her yerine gelecek şekilde yapışmasını önlüyor bu. Şöyle tavuğumu biraz tuzluyorum. Sebzelerime de tuz serpeceğim ama tavuk da tamamen tuzsuz olmasın. Şöyle yeterince damak tadımıza göre tavuğumuzu tuzladık. Unumun fazlasını döktüm. Şöyle tavuğumu poşetime yerleştiriyorum ilk önce. Sebzelerim, bir tane soğanım var. Şöyle dörde bölüyorum. 2 adet havucumuz. Bunları da bu şekilde doğruyoruz. Havuçlarımız çok iri değil. Şöyle 5 tane patatesim var. İrili ufaklı. 3 adet sarımsağım. Bir kase bezelyemiz var. Yazdan dolabımıza attığımız. Yarım çay bardağından biraz az sıvı yağ. Şu tavuk da yağlı oluyor. Bayağı yağını salacaktır. Kekik. Bunları istediğinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Pul biber, karabiber. Biraz tuz da ilave edelim. Evet. Şöyle. Şimdi iyice bunları harmanlayalım. Birbirine geçsin. Sebzelerimi fırın poşetime şöyle döküyorum. Fırın poşetimizin ağzını şöyle bağlıyoruz.
Şimdi şöyle bir iki yerinden hafif bir deliyoruz ki poşetimiz patlamasın. Yeterli. Şimdilik 200 derecelik fırınıma veriyorum. Evet arkadaşlar, işte yemeğimiz pişti. Çıkardım şöyle poşetini alıyorum. Enfes oldu. Mutlaka deneyin gerçekten, bakın pamuk gibi. Bütün malzemelerimiz çok güzel pişti. Misler gibi kokuyor. Tavsiye ederim. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.